5 kabuk olmaz. De... Bir dakika bir dakika. Beşte mi diyeceksin? Beş kabuk olur diyeceksin. mi diyeceksin? Yani ya kaç kabuk diye bilmiyorum ya ben kaç kabuk olur Ya Ya baştan baştan. Ekstra bir sabah. Bir kabuk olmaz. olur? olmaz. Ya kaç kabuk olmaz. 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 Ya Hadi <laughs> <kaç tane Gülüyor> ya. Gel, gel. Ay, Ay, yavaş, ben anlamıyorum. Oraya bak. Ne yapalım o gelece. Yani. 10 bu ne e zaman gidecek? Gece kalan ne zaman e gidecek? Kemal onda açıyor. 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 Kemal İki buçuk. Öyle Gel, deneyecektim. Gel, kemer onu. Gel, kemer onu. Şimdi vallahi 5 olur. 5 sağlam olur. 3 saniye. Bak bakalım. Bak bakalım. Sağ sağlam. Dikalım. Dikalım. Gel, topla. Gel, topla. Sağ sağlam. Bitti mi? Dikalım. Gel, Ha, Ya oğlum, ya konuşuyor. O ne be? Hayır, biz biliyoruz. Oyna lan. Nerede? değil ama. ya.

bak anlaşıldı. Ee, Öfkin, bitin, bitim bilim zahmeti beş kabak olur. Beş kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olur. Kaç kabak olmaz. Kaç kabak olur? Bak olmaz. Kaç kabak, olmaz? Olur. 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 kabak, iki kabak olur? İki kabak olmaz. Kaç kabak olur? Dört kabak olmaz. Ya. Aşk olur. Aşk olur. Aşk olur. olur. Aşk olur. Aşk olur. olur. Aşk olur. Aşk olur. Aşk olur. Aşk olur. Aşk geç arkadaşlar gerçekten söyle doğ ay niye geçtin